Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur Karahanlı. Görmediğini boş ver. Ben sana uçurum var diyorum, sen kulaklarını da tıkadın.
Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
20 günde burada bozulmuşsun. İstanbul bozar adamı.
İnisiyatif kullanıp sıktırabilir miyim ağam?
Şehmuz, ne zamandan beri it vurmak için ağana müracaat ediyorsun? İnisiyatif dediğin sorma sık'tır. Muktedir olmayan karısından müddet ister. <laughs>
Bana artık güvenmiyor musun Hüsrev?
İnsana güvenme ölür. Ağaca yaslanma kurur. Kurda akıl güneş doğana kadar lazım. Bizi sana yanlış anlatmışlar Pala. Biz yaşadığımızdan da, yattığımızdan da, öldüğümüzden de haberdar etmeyiz. Karahanlı bize söylesin. Bir padişahın merhameti mi üstündür, adaleti mi?
Ben padişah değilim.
Ama ben derebeyim. İstediğimi ver ki padişahım olasın. Ve tarihte görülmemiştir ki merhametten maraz doğmasın. Bu rezilliği bilen kim varsa öldür Şehmuz.
Ağam, layık olamadım. Destur ver kafama sıkam.
Artık benden kimseye kolay ölüm yok Şehmuz. Katranı kaynattık olmadı şeker Sayın Karahanlı. Ama daha bu saatten sonra da kaynatırsan olup olacağı zifttir.
Ağam sıkan mı?
Sıkılacak adam değil, boğulacak adam. İtin hayrı yok, gönderenin hatırı var.
Bu büyük projenin hayata geçmesi için gerekirse büyük kelleler gidecektir.
Benim kellem yeterince büyük mü?
Biz, Hüsrev Ağa, biz, yani konseyimizin yeri bellidir. Kelle veren tarafta değil, kelle alan taraftayız.
Allah esirgesin ağam.
Allah esirgeyecek de sen daha niye buradasın Şehmuz? Kuduz iti öldür dedim. Bütün mahalleyi kuduz edecek. Bundan sonra çoban da benim, sürü de benim, kurt da benim. Ankara'dan ferman geldikten sonra İstanbul'da padişah olsan kellen gider. Benim sana malım da itibarım da fedadır. Sen bizim padişahımızsın. Ama padişahlar yenilen komutanlarını tek şekilde affederler. Boynunu vurarak. Kelle burada, ferman sende. Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni. Sen çiftlikte at tımar ederken biz insan tımar ediyorduk. Sabah kızımı gömmeye buradan çıkamazsam ya kendimi gömerim ya herkesi gömerim. En başta da bizi buraya yollayan Karahan. İşkembesi büyük adam bir avuç suya doymaz. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.